Gold Ehliyet'e hoş geldiniz. elli soru sizleri bekliyor. Bakalım kaç doğru yapacaksınız? Sonuçlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi elli soruluk teste geçelim. Trafik işaretlerinden hangisi aracın yük taşıma kapasitesine sınırlama getirir? A. Genişlik sınırlaması. B. Yükseklik sınırlaması. C. Dingil başına ağırlık sınırlaması. D. Uzunluk sınırlaması. Doğru cevap C şıkkı sebep. Bu işaret araçta bir aksa düşen maksimum yükün altı ton olabileceğini belirtir. Yani yük taşıma kapasitesine doğrudan sınırlama getirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. İniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Düşük hızla seyretmesi. B. Çıkışta kullandığı vitesi kullanması. C. Hız azaltmak için frene basması. D. Vitesi boşa alarak seyretmesi. Doğru cevap D. Vitesi boşa alarak seyretmesi. İniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsünün vitesi boşa alarak seyretmesi yasaktır. Bu, aracın kontrolünü kaybetme riskini artırır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yaralıyı araçtan çıkarırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Baş tarafından çekilerek çıkarılmasına. B. Baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına. C. Kollarının baş hizasında durmasına. D. Ayak tarafından çekilerek çıkarılmasına. Doğru cevap B. Baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına. Yaralıyı araçtan çıkarırken en önemli kural omurga zedelenmesini önlemektir. Bu nedenle baş, boyun ve gövde hizası bozulmadan bir bütün olarak çıkarılmalıdır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir? A. Benzinli, B. Dizel, C. Elektrikli, D. Buharlı. Doğru cevap B. Dizel. Verilen çalışma prensibi dizel motor tipine aittir. Dizel motorlarda hava sıkıştırılarak ısısı artırılır ve yakıt yüksek sıcaklık nedeniyle kendiliğinden yanar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti neyi ifade eder? A. Geçme yasağının sonu olduğunu. B. Öndeki taşıtın geçilmesinin yasak olduğunu. C. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini. D. Yük taşıtlarının öndeki taşıtları geçmelerinin yasak olduğunu. Doğru cevap B. Öndeki taşıtın geçilmesinin yasak olduğunu bildirir. İşarette kırmızı ve siyah iki araç resmi görülür. Bu, geçme yasağı anlamına gelir. Yani sürücü önündeki aracı sollayamaz. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi duraklamada alınacak tedbirlerden değildir? A. Uygun yerin seçilmesi. B. Yolda en az yer işgal edilmesi. C. Boş olan şeritten yararlanılması. D. Varsa banketten yararlanılması. Doğru cevap C. Boş olan şeritten yararlanılması, duraklamada alınacak tedbirlerden boş olan şeritten yararlanılması genellikle geçerli bir tedbir değildir. Duraklama doğru bir şekilde ve trafiği engellemeyecek şekilde yapılmalıdır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. bir ve iki numaralı taşıtlar ana yoldadır. B. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yoldadır. C. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. D. bir, iki, üç ve dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru cevap C şıkkı üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. Yanlıştır. Çünkü üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş yolda değildir, tali yoldadır. Bölünmüş yol olması için fiziki bir ayırıcı olmalı. Şekilde bu yok. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının mavi renkte yanması sürücüye neyi bildirir? A. Kısa farların yandığını, B. Uzun farların yandığını, C. Cam rezistansının çalıştığını, D. El freninin çekilmiş olduğunu. Doğru cevap B. Uzun farların yandığını, mavi renkte yanan ikaz ışığı uzun farların yandığını bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Hangisi motor soğutma sisteminin elemanı değildir? A. Balata, B. Su pompası, C. Radyatör, D. Termostat. Doğru cevap A. Balata. Balata fren sistemine ait bir parçadır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin motor çalışma sıcaklığına ulaşmadan önce yapılması uygun değildir? A. Ani olarak gaz verilmesi. B. Yan aynaların kontrol edilmesi. C. Sol sinyal lambalarının yakılması. D. Vitesin yumuşak bir şekilde yükseltilmesi. Doğru cevap A. Ani olarak gaz verilmesi. Motor çalışma sıcaklığına ulaşmadan önce ani olarak gaz verilmesi uygun değildir. Bu durum motora zarar verebilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın amaçlarından biri değildir? A. İlaçla tedavi etmek. B. Durumun kötüleşmesini önlemek. C. Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak. D. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. Doğru cevap A. İlaçla tedavi etmek, ilk yardım, ilaçsız ve tıbbi cihaz kullanmadan yapılan acil müdahaledir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Şekildeki trafik işaretine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yol yüzeyi arızalıdır. B. Yolda tümsek vardır. C. Yolda yapım çalışması vardır. D. Yoldan yavaş geçilmesi gerekir. Cevap C. Yolda yapım çalışması vardır. Üstte görülen trafik işaretinin yaygın kullanım amacı tümsekler için sürücüleri uyarmaktır. Yol yüzeyi arızalı olduğunda kullanılabilir. Örneğin asfalt çalışmalarından dolayı köprülerle yollar arasındaki geçiş noktalarında ufak tümsekler için kullanıldığı durumlar yaygındır. Bu işaret yolda çalışma olmadığını göstermez. Bakım çalışmaları için kullanılan trafik işareti farklıdır. Tümsek işaretini gören sürücünün hızını azaltması gerekir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? A. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. B. Bujilerin arızalı ve ayarsız olması. C. Rölanti ayarının bozulması. D. Frenlerin ayarsız olması. Doğru cevap A. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. Bu seçenek sürücünün sürüş tarzından kaynaklanan bir kusurdur. Gereksiz düşük veya yüksek viteste araç kullanmak motorun zorlanmasına ve yakıt tüketiminin artmasına neden olur. Diğer seçenekler daha çok mekanik arızalarla ilgilidir ve sürücü hatasından çok bakım eksikliğidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Görsele göre hangisinin yapılması doğru olur? A. bir numaralı aracın iki numaralı araca geçme önceliği vermesi. B. bir numaralı aracın iki numaralı araca geçiş kolaylığı sağlamak için solundaki şeride geçmesi. C. iki numaralı aracın bir numaralı araç geçtikten sonra sol şeride geçmesi. D. iki numaralı aracın bir numaralı aracı uyararak yavaşlatması, görselde yol daralması ve çalışma alanı uyarıları bulunuyor. Sağ şeridin sona erdiğini gösteren bir trafik işareti var. Bu durumda sağ şeritte bulunan iki numaralı aracın şerit daralması nedeniyle sol şeritteki trafiğe uyum sağlaması gerekiyor. Bu durumda doğru cevap C. iki numaralı aracın bir numaralı araç geçtikten sonra sol şeride geçmesi. Çünkü yolun daraldığını gösteren işaret var. bir numaralı araç zaten sol şeritte ve önceliğe sahip. iki numaralı araç bir numaralı aracın geçişini bekleyip ardından güvenli şekilde sol şeride geçmelidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Koşulların uygun olması halinde sürücü kesik yol çizgileri boyunca aşağıdakilerden hangisini yapabilir? A. Diğer şeride geçemez. B. Önündeki aracı geçebilir. C. Takip mesafesini azaltabilir. D. Sol şeritte sürekli seyredebilir. Doğru cevap B. Önündeki aracı geçebilir. Kesik yol çizgileri geçiş yapılabileceğini belirtir. Uygun şartlar varsa sollama serbesttir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? A. Far ayarının bozulması. B. Hava filtresinin kirli olması. C. Fren balatalarının aşınması. D. Vantilatör kayışının sıkı olması. Doğru cevap B. Hava filtresinin kirli olması olacaktır. Benzinli motorda normal yanma olmamasının sebeplerinden biri hava filtresinin kirli olmasıdır. Kirli hava filtresi motora yeterli hava girmesini engelleyerek yanma işlemini olumsuz etkileyebilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Hangisi yakıt sistemi elemanıdır? A. Yakıt filtresi. B. Endüksiyon bobini. C. Marş motoru. D. Termostat. Doğru cevap A. Yakıt filtresi. Yakıt filtresi, yakıt sistemine ait bir parçadır ve motora giden yakıtın temizlenmesini sağlar. Diğer şıklar farklı sistemlere aittir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. bir. Akü kontrolü, iki. Lastik kontrolü, üç. Antifriz kontrolü. Yukarıda verilenlerden hangileri aracın kış koşullarına hazırlanmasında alınması gereken önlemlerdendir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. iki ve üç, bir, iki ve üç. Doğru cevap D. bir, iki ve üç, üç olacaktır. Aracın kış koşullarına hazırlanmasında alınması gereken önlemler arasında birinci. Akü kontrolü. Akü soğuk havalarda daha fazla zorlanır. İkinci. Lastik kontrolü. Kış lastikleri kullanılmalı ve lastik basıncı kontrol edilmelidir. Üçüncü. Antifriz kontrolü. Motor soğutma sisteminin donmasını önlemek için antifriz seviyesi kontrol edilmelidir. Bu üç önlem de önemlidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Hangisi motorun hararet yapmasına sebep olan durumlardan biri değildir? A. Termostatın arızalanması, B. Uygun hız ve viteste gidilmemesi, C. Antifriz seviyesinin düşük olması, D. Vantilatör kayışının gevşemesi. Doğru cevap C. Antifriz seviyesinin düşük olması. Antifriz seviyesinin düşük olması bazı durumlarda motorun hararet yapmasına doğrudan sebep olmayabilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ters yönden gelen bir sürücüye, bu sokak tek yönlü, herhalde siz girişteki levhayı görmediniz. Lütfen daha dikkatli olun, diyen bir sürücü, trafikteki temel değerlerden hangisine uygun davranmıştır? A. İnatlaşmaya, B. Aşırı tepki göstermeye, C. Kaba ve saldırgan davranmaya, D. Trafik kültüründe birbirini uyarmaya. Bu sorunun doğru cevabı D. Trafik kültüründe birbirini uyarmayadır. Sürücünün ters yönden gelen sürücüye nazik ve dikkatli bir şekilde uyarı yapması trafik kültürünün bir parçasıdır. Bu davranış trafikte birbirini uyarmayı ve güvenli sürüşü destekler. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ters yönden gelen bir sürücüye, bu sokak tek yönlü, herhalde siz girişteki levhayı görmediniz, lütfen daha dikkatli olun, Diyen bir sürücü trafikteki temel değerlerden hangisine uygun davranmıştır? A. İnatlaşmaya, B. Aşırı tepki göstermeye, C. Kaba ve saldırgan davranmaya, D. Trafik kültüründe birbirini uyarmaya. Doğru cevap D. Trafik kültüründe birbirini uyarmaya, çünkü sürücü nazikçe uyararak yapıcı bir tutum sergilemiştir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? A. Temiz bir bez ile yapılan tamponun burna yerleştirilmesi. B. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. C. Burun üzerine ve enseye buz konulması. D. Yüzün soğuk su ile yıkanması. Bu sorunun doğru cevabı B. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesidir. Burun kanamasında başın geriye çekilmesi yanlış bir uygulamadır çünkü bu durum kanın boğaza akmasına ve aspirasyona yol açabilir. Bunun yerine baş hafifçe öne eğilerek kanın dışarı akması sağlanmalıdır. Diğer seçenekler ise kanamanın durdurulmasına yardımcı olabilecek doğru uygulamalardır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Havada bulunan oksijen ile kanda bulunan karbondioksitin yer değiştirmesi işlemi vücudumuzdaki hangi sistem sayesinde gerçekleşir? A. Sinir sistemi, B. Sindirim sistemi, C. Solunum sistemi, D. İskelet sistemi. Doğru cevap C. Solunum sistemi. Oksijen alınıp karbondioksit verilmesi akciğerlerde gerçekleşir ve bu işlemi solunum sistemi sağlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın hedeflerinden biri değildir? A. Şokun önlenmesi. B. Bulaşıcı hastalıkların önlenmesi. C. Acil yardım istenmesi. D. Kanamanın durdurulması. Bu sorunun doğru cevabı Y B. Bulaşıcı hastalıkların önlenmesidir. İlk yardımın hedefleri arasında şokun önlenmesi, acil yardım istenmesi ve kanamanın durdurulması gibi temel müdahaleler yer alır. Bulaşıcı hastalıkların önlenmesi ilk yardımın doğrudan hedeflerinden biri değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki aracın bulunduğu karayoluna ne ad verilir? A. Bölünmüş karayolu. B. Bağlantı yolu. C. Tali yol. D. Ana yol. Doğru cevap D. Ana yoldur. Çünkü aracın bulunduğu yolda ana yol trafik levhası vardır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Sürücülerin kurallara uymaması. B. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. C. Trafik görevlilerinin yetersiz olması. D. Yolların bakımsız olması. Doğru cevap A.
Sürücülerin kurallara uymaması, yapılan tüm araştırmalar ve resmi istatistikler, Türkiye'deki trafik kazalarının yüzde doksanından fazlasının doğrudan sürücü hatalarından kaynaklandığını göstermektedir. Yolların durumu, trafik işaretleri veya denetim eksikliği gibi diğer faktörlerin toplam payı ise yüzde onun altındadır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki taşıtların hangisinde takograf cihazının bulundurulması zorunlu değildir? A. Çekici, B. Otomobil, C. Otobüs, D. Kamyon. Bu sorunun doğru cevabı B. Otomobildir. Takograf cihazı özellikle ticari taşımacılık yapan büyük araçlar için zorunludur. Ancak otomobillerde takograf cihazının bulundurulması zorunlu değildir. Diğer taşıtlar, çekici, otobüs, kamyon için takograf cihazı kullanımı zorunludur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürücülerin bulundukları şehrin tarihi ve turistik yerlerine en uygun gidiş yollarını bilmeleri hangisi açısından önemli değildir? A. Altyapı, B. Trafik, C. Turist, D. Turizm sektörü. Doğru cevap A. Altyapıdır. Çünkü sürücünün yolları bilmesi, trafiği, turisti ve turizm sektörünü doğrudan etkilerken yolun fiziki durumu olan altyapıyı etkilemez. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Araç kornalarının aşağıda verilen durumların hangisinde kullanılması yasaktır? A. Araç geçmede uyarı amaçlı. B. Karayolunu kullananları uyarma amaçlı. C. Konvoy oluşturmuş araçlarda kamunun huzurunu bozacak şekilde. D. Yakın ilerisi görülemeyen kavşak ve tepe üstü gibi yerlere yaklaşırken gelişini haber vermede. Doğru cevap C. Konvoy oluşturmuş araçlarda kamunun huzurunu bozacak şekilde, araç kornalarının konvoy oluşturmuş araçlarda kamunun huzurunu bozacak şekilde kullanılması yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? A. Benzin, B. Motorin, C. Antifriz, D. Asitli su. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde antifriz kullanılır. Antifriz, suyun donmasını önler ve soğutma sisteminin verimli çalışmasını sağlar. Doğru cevap C. Antifriz. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Fanlı soğutma sisteminde fanı çalıştıran parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Su pompası, B. Vantilatör kayışı, C. Marş motoru, D. Fan motoru. Doğru cevap D. Fan motoru. Fanlı soğutma sisteminde fanın çalışmasını sağlayan parça fan motorudur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Marş motorunda, B. Soğutma fanında, C. Motor devir göstergesinde, D. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında akü şarj ikaz ışığının yanmaması ampulün arızalı olabileceğini gösterir. Doğru cevap D. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Trafik işaretleri ile ilgili olarak aşağıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? A. Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisi ile değiştirmesi. B. Görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi. C. Görülen eksikliklerin ilgili kuruluşlara bildirilerek giderilmesi. D. Zarar veren sorumlunun zarar karşılıklarını ve masrafı ödemesi. Doğru cevap B. Görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi, trafik işaretlerinin görülmesini engellemek, güvenliği tehlikeye atar ve yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur? A. Hızını artırarak kavşağa girmesi. B. Uygun mesafede mutlaka durması. C. Yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi. D. Ana yoldan gelen araçlara yol vermemesi. Şekilde görülen kavşakta yol ver, ters üçgen levhası bulunuyor. Yol ver levhası olan yollar tali yollardır ve sürücü ana yoldaki araçlara geçiş üstünlüğü tanımak zorundadır. Bu durumda sürücü yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmeli, ana yoldan gelen araçlara yol vermelidir. Doğru cevap C. Yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Karayollarında hız sınırı en yüksek olan araç cinsi aşağıdakilerden hangisidir? A. Otomobil, B. Otobüs, C. Minibüs, D. Kamyonet. Bu soru için doğru cevap A. Otomobil olacaktır. Karayollarında genellikle hız sınırları araç türüne göre değişir. Otomobillerin hız sınırı diğer araç türlerine kıyasla daha yüksek olabilmektedir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? A. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık. B. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık. C. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık. D. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Doğru cevap A. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıktır. Bu ışık yolun birazdan kırmızıya döneceğini ve trafiğe kapanacağını bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi trafik bilgi işaretlerindendir? Bu soru için doğru cevap D. Tek yön olacaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
A. Motorlu araçlar için zorunludur. B. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır. C. Teminat limitleri ve sigorta primi yasayla belirlenir. D. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alır. Verilen bilgilerden yanlış olanı B. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır seçeneğidir. Zorunlu mali sorumluluk sigortası adından da anlaşılacağı gibi Karayolları Trafik Kanunu uyarınca Türkiye'deki tüm motorlu araç sahiplerinin yaptırması gereken zorunlu bir sigortadır. Bu sigorta olmadan bir aracın trafiğe çıkması yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Birinci sürülen taşıtın cinsine uygun olması, ikinci yetkililerin istemesi halinde gösterilmesi, üçüncü taşıt sürerken sürücünün yanında bulundurması, motorlu taşıt sürücü belgesiyle ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri zorunludur? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. iki ve üç, bir, iki ve üç. Doğru cevap D. bir, iki ve üç, üç olacaktır. Motorlu taşıt sürücü belgesinin zorunlu olduğu durumlar şunlardır. Birinci sürülen taşıtın cinsine uygun olması, ikinci yetkililerin istemesi halinde gösterilmesi, üçüncü taşıt sürerken sürücünün yanında bulundurulması. Bu üç maddede motorlu taşıt sürücü belgesinin gerekliliklerindendir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Trafik para cezalarının tebliğ edildiği tarihten itibaren kaç gün içinde ödenerse yüzde yirmi beş indirimden faydalanılır? A. on beş, B. yirmi beş, C. yirmi, D. otuz. Trafik para cezaları tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde ödenirse yüzde yirmi beş indirim uygulanır. Doğru cevap A. on beş. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organlardandır? A. Mide, B. Böbrek, C. Akciğer, D. Pankreas. Doğru cevap C. Akciğer. Akciğerler vücudun oksijen almasını ve karbondioksiti dışarı atmasını sağlayarak gaz alışverişi görevini yerine getirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Kaza sonrasında oluşan sağlık sorunlarını en aza indirmeyi amaçlayan uygulamalara ne ad verilir? A. Trafik, B. Girişim, C. İlk yardım, D. Yöntem. Doğru cevap C. İlk yardım. Kaza sonrasında oluşan sağlık sorunlarını en aza indirmeyi amaçlayan uygulamalara ilk yardım denir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan araç sürücüleri yirmi dört saatlik süre içinde devamlı olarak en fazla kaç saat araç kullanabilirler? A.
beş virgül beş, B. dört virgül beş, C. üç virgül beş, D. iki virgül beş. Ticari amaçla şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı yapan sürücüler yirmi dört saatlik süre içinde devamlı olarak en fazla dört buçuk saat araç kullanabilirler. Doğru cevap B. dört virgül beş. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Karayoluyla demiryolunun aynı seviyede kesiştiği bariyerli veya bariyersiz geçitlere ne ad verilir? A. Okul geçidi, B. Yaya geçidi, C. Hemzemin geçit, D. Rampalı geçit. Doğru cevap C. Hemzemin geçit karayoluyla demiryolunun aynı seviyede kesiştiği bariyerli veya bariyersiz geçitlere hemzemin geçit denir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım ve solunum sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanan yöntemler bütünüdür? A. Kalp masajı, B. Atelle tespit, C. Köprü tekniği, D. Rentek manevrası. Doğru cevap A. Kalp masajı, durmuş olan dolaşım ve solunum sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanan yöntemler bütününe kalp masajı denir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. İlk yardım çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulundurulması zorunlu değildir? A. Kağıt mendilin, B. Çengelli iğnenin, C. Steril gazlı bezin, D. Makasın. Doğru cevap A. Kağıt mendil ilk yardım çantasında steril gazlı bez, makas, çengelli iğne gibi malzemeler zorunlu iken kağıt mendil zorunlu değildir. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.